Herkese merhabalar. Bu üçlü bebek takımımı yeni bitirdim. Şöyle askılı tulumunu ördüm. Atkısını ördüm. Şu şekilde uçlarına koydum modelimi. Renk geçişlerini bu şekilde. Zaten model düz haroşa, yani dümdüz, hiçbir şeyi yok. Sadece renk geçişleri bu hırkayı güzelleştiriyor. Kapşonumu böyle ördüm. Öne bu rengimi koydum. Biraz uzunca örüp burayı birleştirip buradan ipimi geçirdim bağlansın diye. İstediğiniz sayıda başlayıp istediğiniz büyüklükte örüp renk geçişlerini siz de bu şekilde istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Çok spor ve güzel, şık bir takım oldu. Güzel günlerde kullanılsın inşallah. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.